İnanılır gibi değil. Ali Kemal Erdem.
Şimdi Mustafa Kemal'in askerleri söyleminden rahatsız olmalarının nedeni o söylemi daha önce işte Gezi'de ve kimi statlarda duymalarından kaynaklanıyor.
Evet.
Hatta Devlet Bahçeli Beşiktaş maçına gitti. Orada Mustafa Kemal'in askerleri diye bağırıldığı için Beşiktaşlı olmaktan vazgeçti. Yani Devlet Bahçeli'nin dünyasında o söylem bir muhalif söylem olarak kabul ediliyor.
Evet.
Burada bence muhalefetin gene biraz eksi oldu. Aslında burada şeyi atladılar. Devlet Bahçeli faktörünün çok üzerine gidilmedi. Devlet Bahçeli konuşana kadar AK Parti'den ses gelmedi. Devlet Bahçeli'nin
Evet, evet.
Hatta çok pozitif şeyler
çıkışından sonra geldi.
Ben
geldi.
Tabii Ömer Çelik.
onun için vurguladım farkındaysan.
Evet.
Evet, önemli bir şey burada muhalefet.
Ömer Çelik çocuklarımıza sahip çıkacağız, kimseye yedirmeyiz tarzında bir açıklama yapmıştı başta.
Tabii tabii. Evlatlarımız dedi.
Evet.
Burada yani muhalefet, yani biraz önceki konuda onu bahsediyorduk. Yani belli bir konuların çerçevesinde kaldılar, asıl detayları atlıyorlar. Mesela Devlet Bahçeli'nin burada gerçekten üzerine gitmeleri lazımdı. Aynı gün Astsubay Okulu'nda bazı öğrenciler de Mustafa Kemal'in çocuklarıyız söylemiyle birlikte bozkurt flamaları açtılar.
Hı.
Eğer şimdi Mustafa Kemal'in askerleri rahatsız oluyorsan çıkacaktı orada Özgür Özel veya diğer muhalefet milletvekilleri, beyefendi bak başka bir yerde de bozkurt flamaları açtı. Veya madem bu kadar disipline çok önem veriyorsun, Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde üzerine üniforma alan müdürler elini öptü.
Evet.
Niye bunlar gündeme getirilmiyor? Yani bir şey var, muhalefette de bir tutukluk var. Bunu bir şeye çevirebilirlerdi. Karşı bir söyleme. Benzer olaylar Güneydoğu'da işte bazı olaylarda mesela özellikle kimi uzman çavuşların zikir çekerken görüntüleri çıktı. Bunlar sorgulanabilirdi. Bunlarla ilgili ne yapıldı diye sorulabilirdi.
Özel harekatla ilgili çok ilginç görüntüler çıktı.
Ya işte bazı mesela uygun olmayan flama işaretlerin kullanıldığı görülüyor.
Hı hı.
Yani orada disiplin, bunu aslında tam anlamıyla devletteki bu kadrolaşmanın bir örneği olarak karşı argüman olarak sorulabilirdi. Şu konuda ne yaptın? Mesela şu olayda ne yaptın? Özel harekatta bir soruşturma açtım ama hiçbir şey yapılmadı. Tamamen bir savunmaya geçildi. Onlar da o savunma içerisinde işte bir söylem geliştirdiler. Bakıyorsunuz medya, MİT'ten rapor geldi. Ya MİT'ten rapor geldi diye böyle bir şey var mı? Kim gönderdi raporu? Ben öyle bir rapor olduğunu nereden bileceğim? Bakın bunu çok yapıyor ve muhalefet sormuyor. Sürekli işte MİT'ten gelen rapora göre diyorlar orada bir darbe. Gerçekten böyle bir rapor var mı acaba? Bu raporu ben senin yazmadığını nereden bileyim?
Ay zaten bu olay ortaya, yani bu söylem ortaya çıkmadan önce o MİT niçin o raporu değerlendirmemişti, harekete geçmemiş?
4 yıl boyunca ne yapmış?
Evet.
Yani maalesef mesela bir konuda son bir eleştiri, yani Mustafa Kemal'in askerleriyiz konusunda yürütülen bir soruşturma varken gene konuyu aynı yere getiriyoruz. Hani burada hep mi muhalefeti de eleştirdiğimiz sanılmasın ama bir iletişim hatası, burada bir iletişimci hocamız var. Özgür Özel bir iki gittiği yerde de orada vatandaşın bir tanesi Mustafa Kemal'in askerleriyiz de diye tepki gösteriyor, onu fırçalıyor. Bak o da bir yanlış bir şey. Çünkü Mustafa Kemal'in askerleriyizin soruşturulduğu bir ortamda sen orada bir tanesi düzeni, disiplini bozuyor olabilir, yanlış yapıyor olabilir ama sen de fırçalarsan yarın bugün aynı iktidar da çıkar der ki ya kardeşim siz orada bir tane adamın attığı slogandan rahatsız oldunuz. Biz elinde 200 tane kılıç olan adamın attığı slogandan rahatsız olduk demez mi?
Yani bir iletişim hatası oldu. Burada muhalefet de iyi organize olamadı. Yani olaya sahip çıkamadılar.
Evet, evet. Ama sonuçta ceza çıkacak mı diyorsun?
Ceza çıkacak ve son bir şeklim değerli bakanım dediği çok doğru. Bu iş geçici bir şey değildir. Muhtemelen ordu içerisinde önümüzdeki süreçlerde belli kişiler tasfiye edilecektir. Bu belli kişiler tasfiye edilecektir ama bu tasfiyelerin bir amacı da belli kişilerin önünü açmaktır.
Kemalistler tasfiye edilecek yani.
Bugün Balyoz, Ergenekon soruşturmaları olmasaydı Hulusi Akar Genelkurmay Başkanı olamazdı.
Kumpas, kumpas
Birçok kişi.
Tabii o sayede bazı kişiler hızlı bir şekilde makamları atladı. Muhtemelen Devlet Bahçeli'nin çıkışında bence belli ki bazı kişilerin ordu içerisindeki önünü açmasını talep ettiğini düşünüyorum.
atlamasını istiyor.
O süreçte Devlet Bahçeli'yi iyi takip etmek lazım. Bu iş uzun vadeli bir iştir ve orduda belli bir kesimin önünü açmayı amaçlıyordur.
Nereye kadar gidebilir?
İşte onun detayını askerler daha iyi bilir ama kesinlikle belli ki orta vadeli bir planlama yapılıyor ve belli kişilerin komuta kademesinde belli kişilerin yer değişmesi ve muhtemelen çok yükselmesi muhtemel olmayan bazı kişilerin de gelecek tarihlerde ordu kademesinde üst noktalara geleceğini göreceğiz.
Bakalım daha neler göreceğiz. Yani Türkiye'de konuşacak o kadar çok